06 Unıted ve Rhino maçının sonucuna geldik. Geriden geldiniz ancak öne geçmeyi başardınız. Şimdi Mahmut Mutlu ve Ramazan Bey ile beraberiz. Maç hakkında düşünce alabilir miyiz?
Evet, her maçta olduğu gibi bu maçta da tutuk başladık. Ama sonradan açılıyoruz. Açıldığımızda da kimse durduramıyor bizi. Bu maçı da kazanmayı bildik. Tüm arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yani yine geriden geldik. Bu bizde alışkanlık olmaya başladı. Yani maçtan ziyade rakibimiz de çok iyiydi. Kendilerinin ayaklarına sağlık. Güzel bir takım. Maçtan ziyade yani Futbolkolig gibi bir markaya bu saha ve bu top, yani bu şartlar yakışmıyor. Yani çok kötü bir sahada çok kötü bir topla oynadık. Işıklandırma vesaire hepsi eksik. İnşallah bundan sonraki serüvende bu sahada maçlar oynanmaz. Bu kadar.
Takım olarak gün gün daha iyi olmaya başladık. Takım iyice oturmaya başladı. Neredeyse 4 haftadır namağlup gidiyoruz.
Güzeldi. Hocam kusura bakmayın, biraz sertlik oldu.
5 maç yaptık. 4'ünü kazanmayı bildik. Mutluyuz. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Var mı? Var mı bir şey? Var mı bir şey?
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkürler abi.